Gözlerini açıyorsun. Beklediğin gibi modern bir yatak odasında değilsin. Ne telefon zil sesi var, ne de kahve makinesinden gelen mis gibi koku. Onun yerine burnuna toprak, keçi ve duman karışımı ağır bir koku doluyor. Kulaklarında ise bildiğin iPhone alarmı değil diye bağıran bir keçi sesi. Tebrikler. Milattan önce iki binin Mezopotamya'sına hoş geldin. Burada her şey farklı. Gözünü çevirdiğinde kerpiçten yapılmış evler, uzaklarda yükselen dev bir ziggurat, sokaklarda koşuşturan çocuklar ve hurma satan tüccarların sesleri var. Ama unutma, burası sadece bir tarih sahnesi değil. Burada gerçekten doğduğunu hayal et. Sence hayatta kalabilir miydin? Bugün dertlendiğin trafik sıkıştı, internet yavaşladı, elektrik faturasına zam geldi gibi konuların hiçbirinin anlamı yok. Çünkü burada gündem çok daha basit. Yaşayacak mısın, ölecek misin? Hadi bakalım, bu yolculuğa çıkalım. Birlikte Mezopotamya'da bir gün geçirip sonunda senin hayatta kalıp kalamayacağını tartışalım. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte güneş çamur evlerin arasından doğuyor. Eğer köylüysen, ki yüzde seksen ihtimalle öylesin, tarlaya gitmen gerekiyor. Kahvaltın çoktan hazır. Arpa lapası. Evet, modern dünyadaki latte mi alsam, americano mu lüksü yok. Burada lapayı sıcak mı yesem, soğuk mu diye düşünüyorsun. Tarlaya gitmek demek, sabanı öküzün önüne takıp çalışmak demek. Ama eğer öküzün yoksa, işte o zaman sabanın başına sen geçiyorsun. Kendi omzuna boyunduruk takıyorsun ve toprağı kendin sürüyorsun. Akşama kadar güneşin altında eğilip kalkmak kolay değil. Ama aksi halde ürün alamazsın ve ürün olmadan vergi ödeyemezsin. Vergiyi ödeyemezsen köle olursun. Yani iş sadece tarım değil, hayat memat meselesi. Şehirde yaşayanlar içinse işler biraz daha renkli. Sabah pazara çıkıyorsun. Tüccarların bağırışları arasında ilerliyorsun. Taze hurma, yeni dokunmuş kumaş. Ama dikkat et. Çünkü çoğu zaman tartılar hileli. İşte bu yüzden Hammurabi kanunlarında tüccar müşteriyi kandırırsa cezası şudur diye maddeler var. Alışveriş yaparken bir gözün hep tartıda, diğer gözün de vergi toplayıcıda. Çünkü vergi toplayıcı kapıya geldiğinde bahanen işe yaramaz. Ürün yoktu deme şansın yok. Akşam olunca köyde farklı bir hayat başlıyor. Komşular bir araya geliyor, ateş başında hurma şarabı içiliyor. Çocuklar sokakta oynuyor, büyükler hikayeler anlatıyor. O an bugünkü Netflix maratonunun atası gibi bir atmosfer oluşuyor. Evet, ekran yok, dizi yok ama yıldızların altında anlatılan efsaneler insanları bir araya getiriyor. Ama gelelim işin en karanlık kısmına, sağlık. Bugün canın sıkıldığında eczaneye gidip antibiyotik alıyorsun.
iki binde ise miden ağrıdığında çözüm çok farklı. Rahip geliyor, sana dua okuyor ve keçi tüyünden muska veriyor. Sonra da hadi iyileş diyor. İşin kötüsü çoğu zaman iyileşmiyorsun. Çünkü mikrop nedir, bakteri nedir kimsenin haberi yok. Hastalıkların sebebi kötü ruhlar sanılıyor. Yaşam süresi ortalama otuz ile otuz beş yıl. Eğer kırkı görürsen köyde ömürlü adam diye anılırsın. Çocuk ölümleri çok yüksek. Kadınsan doğum sırasında hayatta kalman bile mucize. Erkeksen savaşta veya ufak bir yaradan dolayı ölebilirsin. Çünkü küçük bir çizik bile enfeksiyon demek. Diş ağrısı mı? Bugünkü gibi dolgu, kanal tedavisi yok. Çözüm. Köyün yaşlısı eline taş alıyor. Ağrıyan dişine bir hamle. Sen çok acıyacak mı diye soruyorsun. O da acıma değil, hayatın kayacak bakışı atıyor. Arkeologlar gerçekten Mezopotamya dişlerinde ilkel delme izleri bulmuş. Yani bu bir şaka değil, gerçek. Tabii bazı bitkisel çözümler var. Soğan, sarımsak, otlar. Ama çoğu kez tedavi değil, ruh kovma niyetiyle kullanılıyor. Yani sonuçlar tartışmalı. Rahipler kil tabletlere şifalı karışımlar yazıyor. Başın ağrırsa keçi yağı artı hurma suyu. Sen de ciddiye alıp kafana keçi yağı sürüyorsun. Baş ağrın geçmese de köyün köpekleri peşinden ayrılmıyor. Ölüm sadece biyolojik değil, dini bir mesele. Mezopotamyalılar için ölümden sonra cennet yok. Daha çok karanlık ve gölgeli bir yeraltı dünyası var. Oraya gittiğinde huzur değil, gölge bir yaşam seni bekliyor. Bu yüzden yaşayan herkes tanrıları kızdırmamak için sürekli dikkatli. Çünkü dünyadaki hayat zor ama sonrası da pek iç açıcı değil. Hayatının çerçevesini belirleyen şeylerden biri de toplumdaki yerin. En tepede kral var. Eğer Hammurabi'nin dönemindeysen, onun sözü Tanrı'nın sözüyle eşdeğer. Yanında rahipler var. Onlar sadece dua eden adamlar değil, aynı zamanda doktor, hakim ve ekonomist. Yani üç meslek tek bedende. Tüccarlar biraz daha iyi durumda. Pazarda iş yapıyorlar, evet ama kanunlar onları da sıkı sıkıya bağlıyor. Hile yaparlarsa ağır ceza yiyorlar. Köylüler en kalabalık grup. Sabah tarlaya, akşam eve. Ürününü kaybetsen de vergi ödemen şart. Ödemezsen köle oluyorsun. Yani borç, kölelik. Bugünkü kredi kartı borcunu ödeyememekle kıyaslanamaz. Köleler toplumun en altındalar. Hiç hakları yok. Ama bazıları sadık hizmetleri sayesinde özgürlüğünü kazanabiliyor, tabii ki çok nadiren. Ve işin en ünlü kısmı Hammurabi Kanunları. iki yüz seksen iki madde. Bugün bize çok sert gelen ama o dönemde adaletin temeli olan kurallar. Göz göze, diş dişe.
Bir cerrah hastayı sakat ederse onun da aynı uzvu sakatlanır. Hırsızlık yapanın elleri kesilir. Yani küçük bir hata bile hayatına mal olabiliyor. Bugünkü gibi avukat tutma, temyize gitme şansı yok. Karar kesin. Mezopotamya'da sadece toplumun yükü yok. Doğa da sürekli seni sınava sokuyor. Savaşlar sık sık yaşanıyor. Her krallık diğerinin toprağına göz dikiyor. Sen köylüysen bir gün ansızın cepheye sürülebilirsin. Silahlar bronz, kalkanlar ağır. Bir ok yersen büyük ihtimalle birkaç gün içinde enfeksiyondan ölüp gidersin. Doğada acımasız. Dicle ve Fırat'ın bereketi bazen felakete dönüşüyor. Seller köyleri yok ediyor. Bazı tufan hikayeleri bu taşkınlardan türemiş olabilir. Öte yandan kuraklık yılları da var. Aylarca yağmur yağmaz, toprak çatlar. Açlık baş gösterir. Ürün yoksa da vergi ödemek zorundasın. Borç, kölelik. Yani kuraklık sadece açlık değil, özgürlüğünün kaybı demek. Yaban hayatı da cabası. Kurt sürüleri, yılanlar, akrepler. Akrep sokarsa yapabileceğin tek şey rahibe gitmek. Rahip dua eder, biraz ot sürer, sonrası tamamen şans. Şimdi kendini düşün. Sen bu dünyada kim olurdun? yüzde seksen ihtimalle köylü, yüzde on beş tüccar, yüzde dört asker, yüzde bir soylu ya da rahip. Köylüysen sabah tarlaya gitmek zorundasın. Gitmezsen açsın. Gidersen güneş seni kavurur, vergi toplayıcı kapına dayanır. Askersen şansın daha da düşük. Cepheye sürülür, bir okla hayatın bitebilir. Tüccarsan daha rahatsın ama ticarette başarısızsan ya da kralın gözüne batarsan sonun kötü olabilir. Hayatta kalmak çoğu zaman senin becerine değil, doğanın şansına bağlı. Bereketli yıl, yaşarsın. Kurak yıl, açlık, borç, kölelik. Modern sen ile antik sen arasındaki farkı düşün. Modern sen kahve içmeden güne başlayamıyor. Antik sen arpa lapasıyla güne başlıyor. Modern sen akşam Netflix açıyor. Antik sen gökyüzüne bakıp hangi tanrının kızgın olduğunu tahmin ediyor. Peki sen bu koşullarda ne yapardın? Hangi yoldan gitmeye çalışırdın? Ve işte sonuç, Mezopotamya'da hayatta kalma ihtimalin yüksek değil. Ortalama yaşam süresi otuz ile otuz beş yıl. Çocuk ölümleri, salgınlar, savaşlar, seller ve kuraklık derken şansın sadece yüzde on beş yirmi. Ama unutma, biz bugün buradaysak bu insanların bir şekilde hayatta kalmasının sonucuyuz. Onlar direnmeseydi uygarlık bugüne gelemezdi. Son söz. Evet, milattan önce iki binde doğsaydın büyük ihtimalle hayatta kalamazdın. Ama güzel bahanelerin olurdu. Neden işe geç kaldın? Çünkü tufan köyümü götürdü. Neden dişin yok? Çünkü köyün dişçisi bana taşla vurdu.
Bugün kahveni yudumlarken onların nasıl hayatta kaldığını bir kez daha düşün.